Manuel otomatikte olsun. Eğer manuel otomatikte olmazsa burada bir yangın çıktığında, yani bu manuelde kalsa burada bir yangın çıktığında tüp patlamaz arkadaşlar. Tamam mı? En önemli işimiz bunun manuel otomatikte olması. Ben mesela şeyde işletmede yürürken bakıyorum mesela varsa çeviriyorum. Bazen alıyorlar şeyler. Bundan sonra.
O anahtarları alalım o zaman oradan ya.
Ha?
Bir şey varsa. Sadece mesela manuel otomatik şeyi var ya.
Tehlike anında
Yani aslında şunun alınması lazım.
Onlar da aynı anahtar galiba.
Şu kalması lazım.
Farklı mı onların?
Sadece. Bu sanırım farklı.
aynı.
Aslında manuel otomatik şey yapmaması lazım. Yani tek anahtar olması lazım bunlarda. Bu kalması lazım. Bu da çünkü buna da müdahale ederken aynı ondaki gibi aksese alıyorsun. Zaten bak direkt ekran değişiyor. Bak bakın. Bu kapalıyken hiçbir şey yapamazsınız. Yani burada bir siren çalıyor, bir şey alıyor. Buna bassanız etseniz hiçbir şey olmaz. Şimdi bunda da şöyle bir şey söz konusu arkadaşlar. Bunun otomatik olduğuna emin olduk. Burada bir alarm var. Tamam mı? Şimdi burada da yine aynı şekilde bir mahalde genel olarak hani konfigürasyon bu şekilde yapılıyor. Bir duman, bir ısı dedektörü oluyor. Dumanla ısı dedektörü aynı anda algılarsa buraya yangın veriyor. Yangın vermesi ne demek? Yangın vermesi demek artık belli bir 60 saniye sonunda tüp patlar demek. Önemli olan olay o. Tamam mı? Buradaki alarmlarda örnek veriyorum. İlk önce şu akses şeyini çeviriyorsunuz, tamam mı? Bunu çevirdikten sonra zaten ilk önce alarm olacak burada. İlk önce alarm burada gözüküyor olacak. Şimdi burada 3 tane tuşumuz var. Tamam mı? Şu şekilde. Şimdi bak. Silence Internal Sounder diyor. Tamam mı? Bu sirenleri sustur gibi bir şey. Şu buradaki iç şeyi. Bu Silence Resound Sounders dediği ortamdaki ya flaşörleri ya da oradaki sirenleri sustur gibi. Bu da reset. Biz genel olarak bu panellerde yalancı bir alarm varsa ya da geldik baktık herhangi bir sıkıntı yoksa bu akses butonunu çevirip buna buna buna, yani şu ters L şeyi var bunda, tamam mı arkadaşlar? Şu şekilde yapıyoruz. Buna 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 bastığında zaten panel resetting yazıyor burada. Panel resetliyor. Eğer bir sıkıntı yoksa zaten şey yapmıyor. Herhangi bir şey yapmıyor. Ondan sonra tekrar aksesi kapatıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Burada diğer başka önemli husus
O işlemi de manuel mi yapacağız?
yok. Onu istediğin zaman yapabilirsin. Aksesi çevirdiğin sürece hiçbir sıkıntı yok. Aksesi çevirdiğin sıkıntı yok.
Hayır mesela ne olur ne olmaz diye. Ya manuel alsak basmıyor şimdi mesela.
Mesela şey oldu.
Şimdi şöyle
Orada basarken yanlış bir şeye bastığım zaman bir kere basma durumu da olabilir yani. Bence manuel, ben manuel de yapıyorum yani.
mantıklı. Şöyle mantıklı. Sen burada 60 saniye zaten süre var. Koştur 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 gelene kadar, memmeye kadar belki yetişemezsen dediğin gibi yalancı alarm olduğu için yapabilirsin. Ama zaten burada yangın olsa kendini belli eder yani. Şundan duman çıkar, bilmem ne çıkar, cart çıkar. Çünkü o zaman ellemezsin. Bir de burada o saniyeyi atıyorum 60 saniye sayıyor ya. O saniyeyi tekrar geri kazanmak için bak burada bir buton var.
Bu buton saniyeyi atıyorum 60. Sen buraya geldiğinde 10'du mesela. Sen şuna basıp kendine zaman alıyorsun.
Durdurup uzatıyorsun.
Yani tamam mı? Tekrar 60'a geri şey yapıyor. Buna basıyorsun. Bakıyorsun ortamda bir sıkıntı yoksa tekrar gelip aksesi yapıp şu 3 tuşla yine resetini yapıyorsun.
Ya ben buradayım gibi bir şey oldu.
Bu aslında bak zaten abort diyor. Ne yani aslında iptal etme, öteleme gibi bir şey. Extinguish'te de patlama yani tüp patlama hikayesini öde yapma. Bir de burada bir diğer önemli bir husus. Geldin, örnek veriyorum, burada yangın var. Sistem belki algılamadı. Öyle bir şey mümkün değil de. Ya da geldin 60. saniyenin 45'inde geldin ama yangın var. Sen 45'inde olmasını beklemeyeceksin. Burada şurada bak iki tane buton var.
Evet.
Tamam mı? Şimdi burada koruma amaçlı adam iki tuşa birden basma yapmış. Bir tanesine bassanız da herhangi bir tanesine patlamaz bu. Tamam mı? Ama sen iki tuşa gelip ben şu an bassam yine patlar. Tamam mı? Öyle bir şey var. Bu da önemli. Yani atıyorum burada yangın esnasında sürenin dolmasını beklemeden, otomatik patlamasını beklemeden onu açıp basıyoruz ki patlasın. Söndürelim yani.